Oğlum kar yağıyor lan.
Güzel söz.
İşte her neyse.
Keko.
At bombanı. Anı sikeyim.
Yarı
Yap bakayım yap.
Beyler A gireceğiz. A A A.
Ares var ya.
Beyler gelin A.
Bomba!
Hadi be. Yoksa. Olmadı.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koy?
Et bir daha
Efes mal seni arıyor aç.
Bir dakika benim telefon çalayım.
Efes özel seri arıyor mu kanka? Hasan bak Efes özel seri arıyor.
Ne?
Efes özel seri alıyor.
Oo en sevdiğim. Ama biz yaşlandık artık. Evliyim oğlum ben.
Allah Allah. İyi ki bir evlendim.
Hasan'ın bu tripler de beni bitiriyor ya.
Ben evlendim artık. Ben evliyim çocuk.
Kanka 5 dakika oldu. Bu oyun ne zaman başlayacak? Bizim saat 30 lira.
Bunu sormanı bekliyordum.
Şey
Ya.
Kaç lira kanka saati?
30. Şu an ikinci
Beyler FF verek. Go next.
Rakip kendinde görün.
Bu oyunu kazanamayız.
Nereden biliyorsun oğlum? Koskoca...
Performans arttırıcı.
Neredesin?
Krem.
Oğlum koskoca imkansızlıklarla kurulmuş bir ülke. Sen ne diyorsun 10'a 5'e?
Ne alaka amına koyayım? Ülke istasyon yapma burada bana.
Ama bu da
bir Amerikan futbolcusu ya.
<laughs>
O kadar belli oluyor mu Amerikan futbolu oynadım?
Olmaz mı kanka?
Oğlum aslında İlhan olmasa Yiğit bir sik yapamaz yani.
Geçen katılsaydım Yiğit benim havlumu taşırdı.
Hadi bakayım.
Kanka bu bir tane Sezen Aksu çalan harita vardı. O niye gelmedi?
Oğlum E'si çok yavaş geliyor.
Sezen Aksu'dan kastım Pearl mü? Bana mı öyle geldi?
Adını bilmiyorum haritanın. Sezen Aksu çalıyordu bir yerine gidince. He ne he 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 diyor.
Kanka O Breeze olması lazım.
Lotus, Lotus.
Breeze'in köşesinde müzik çalıyor.
Haritası hiç gelmiyor ya.
Neydi yok.
Hasan bu arada kill almayı düşünüyor musun?
Yo oğlum ben desteğim amına koyayım. Ben ne istiyorsunuz benden ki?
Oo.
Ben geçide baktım ya zaten oğlum. Adam benim sağ tarafımdaymış.
Her yerden gelmişler yani.
Aynen.
Böyle Nuriye yazar. Şuna bak ne yapıyor.
Nerede adam?
Eşek,
Adam bombayı kurmuş zamana koyayım, hala midde adam arıyor bu.
Eşek çünkü eşek.
Kanka bir rahat ol ya. Abin burada. Kanka bir rahat ol ya. Abin burada.
Aldınız ya oyunu hadi.
Kanka büyük konuşma. Oğuz var takım arkadaşım. Belli olmaz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Beni korusana amına koyayım.
Oğlum ben nereden bileyim adam nerede amına koyayım ya?
Oğlum hadi Eren oynaman lazım hadi.
İyi kanka öyle. Nerede oğlum bu adam?
Spike al Spike'ı. Adam siktir.
Ya Oğuz sikeceğim ağzını yayını ya.
Arkanda.
Nerede amına koyayım adam?
<laughs> Yani
Spike al. Götüne sokarsın Spike'ı.
Spike orada mı?
Lan oğlum
Helal.
Bıçağı yedin Eren.
Amına koyayım ya.
Bıçağı yedim.
Mal yazın da kudursun. Büyük bir yeşilliğin içinde yürüdüğünü hayal et, tamam mı?
Tamam. Ve sonra?
Sonra karşıdan Nuri geliyor böyle çıplak bir şekilde.
Ananı sikeyim.
Düşün. Tam çok korkunç değil mi?
Oğlum yatıp kalkıp dua etmeniz lazım lan onun için.
Nuri'den nasıl kaçarsan aynı o şekilde rakibe saldırman gerek.
Kanka adam vurur artık bugün bir ya.
Tamam gel gel bana bak bana bak bana bak. Al bunu. At. Lan <laughs> ya. Nasıl?
Nerede lan?
Bana skinny vandal ver lan. Şşş.
Solum var sol. Tıkçı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğuz nasıl vuramıyorsun amına koyayım adamı?
Odin var oğlum adamda amına koyayım. Arka var. Arka var arka.
Kafa sallıyor diyor.
Biliyorum oğlum, duyuyorum salak.
Bak Odin'i vuran nasıl vuruyor?
80 ben vurdum adama zaten.
Ya bırak Oğuz ya.
Kayo. Şey. Bana alacak var mı? Direkt parasıyla bana. Benim param yok. Şaka.
Almıyorum. Kanka hadi adam gibi oynayın da.
Abi adam gibi oynayacağız da bir smoke atacağım mı amına koyayım artık? Şu E yeteneğini götüne mi sokacağım?
Kanka sen söyle.
Kanka atmıyor ki.
Nereye atayım söyle.
Al bir tanesini buraya, bir tanesini şuraya.
Aman tanrım.
Ama bak 3'e 4'sünüz. Vermeyin bu ele.
Dal dal.
Al işte.
3'e 3'üz artık.
Diyorum oğlum.
Gekon canı yok bak, Gekon canı yok.
Bir düşman kaldı.
Uy.
Helal.
Uy kazandı lan.
Hayret amına koyayım, öyle mi olmuş?
Şimdi gidersiniz, dayı geldi bizi sikti gitti filan dersiniz. Demek yok.
To myself a promise I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But